Merhaba arkadaşlar, Bim Market on yedi Haziran iki bin yirmi beş Salı indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Dost yumuşak süzme peynir yüz otuz lira. Banvit piliç döner yüz yetmiş dokuz lira. Dana ıslak hamburger yetmiş beş, soslu dana döner yüz yirmi dokuz lira. Piliç şinitsel yüz, hindi salam açık büfe doksan dokuz lira. İçim yoğurt üç kilogram yüz on dokuz lira. Dost yarım yağlı yoğurt beş kilogram yüz altmış lira. Çeçil peyniri seksen dokuz, yarım yağlı taze peynir yüz kırk lira. Aytaç tavuk tantuni dürüm kırk beş lira. Kerem labne üçlü paket doksan lira. Lezine klasik inek beyaz peyniri yüz yetmiş lira. Otat yarım yağlı tost peyniri bir buçuk kilogram iki yüz yetmiş dokuz lira. Anka yarım yağlı dilimli tost peyniri iki yüz on dokuz, tek süt tereyağı bir kilogram üç yüz yirmi dokuz lira. İçim fit kahveli süt kırk lira. Sek bir litre süt yirmi beş lira. İçim ayran bardak ayran altı yetmiş beş, İçim orman meyveli kefir bir litre altmış lira. Limonata özütü kırk lira. Çilekli yoğurt on yedi lira. Çaykur siyah çay beş yüz gram yüz beş lira. Çamlıca limon aromalı gazoz altılı paket yetmiş lira. Balsa karışık meyve aromalı gazoz iki buçuk litre otuz bir lira. Sırma gazlı buzlu çay yirmi sekiz lira. Sarıyer şekersiz gazlı içecek çeşitleri iki buçuk litre kırk bir lira. Jacobs soğuk kahve çeşitleri kırk beş lira. Dimes çilek muz elma aromalı smoothie sheet otuz lira. Avşar kavun karadut aromalı maden suyu altılı paket elli lira. Meysu limonata bir litre kırk lira. Kırmızı meyveli karışık meyve suyu seksen lira. Fındık kreması yüz altmış beş, fındık kremalı gofret kırk dokuz lira. Züber nohut cipsi kırk, patito patates cipsi çeşitleri otuz sekiz lira. Centro çilek aromalı kremalı gofret otuz beş, Simba turun, turna yemişi seksen lira.
Meray kabuklu yer fıstığı bir kilogram yüz dokuz lira. Bebato yumuşak şeker yüz kırk dokuz lira. Alo toz deterjan üç yüz otuz beş. Fairy bulaşık makinesi kapsülü iki yüz seksen dokuz lira. Pril sıvı bulaşık deterjanı beş kilogram yüz doksan beş lira. Yumoş çamaşır yumuşatıcı beş litre yüz altmış dokuz lira. A B C sıvı çamaşır deterjanı yüz elli dokuz. Domestos yoğun kıvamlı çamaşır suyu seksen dokuz lira. Yumoş konsantre yumuşatıcı artı Lotus yüz doksan dokuz lira. Bebek bezi Sleepy Extra iki yüz doksan dokuz lira. Mis Arap sabunu kırk üç, Mis sirke özlü kireç giderici kırk üç lira. Hijyenik pet doksan dokuz, Sleepy ıslak havlu üçlü paket seksen lira. Bloom kağıt havlu yüz otuz beş, on altılı paket. Bloom tuvalet kağıdı kırklı paket yüz seksen dokuz lira. Aydınlatıcı yüz bakım serumu iki yüz on dokuz, nemlendirici yüz bakım kremi yüz elli dokuz lira. Lip Tint Oil yüz kırk dokuz, likit göz farı yüz beş lira. Saç fırçası çeşitleri ahşap seksen dokuz lira. Banyo lifi ikili paket yirmi sekiz lira. Organizer yetmiş beş lira. Elsev şampuan doksan beş lira. Diş macunu artı fırça Signal marka altmış dokuz lira. Panasonic led ampul kırk beş lira. Büyük beden bato külot kadın elli sekiz lira. Dizüstü biker tayt yetmiş dokuz lira. Boxer erkek yetmiş beş, renkli patik çorap çocuk yirmi bir lira. Beşli patik çorap kadın erkek elli beş lira. Işıltılı lip balm altmış dokuz lira.